Evet, işte tavuk.
Burada devasa bir kümes ya da nedir, tavuk evi mi? Nedir, bunu anlatır mısınız? Nasıl oldu bu iş?
Bu tavuk sarayı. Malum biliyorsunuz bütün erkekler hepsi tavuk bakmak ve hayvan bakmak ister. Biz bunu daha kolay hale getirdik. Malum biliyorsunuz her gün bunlara işte bakımı için yem atmanız gerekiyor, su vermeniz gerekiyor. Biz bunu tamamen bu sistemle ortadan kaldırdık. Kümesin içine hiç girmiyorsun. Yemi ve suyu otomatik. İşte dışarıdan yumurtasını alıyorsun. Altını dışarıdan temizliyorsun. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle çekiyorsunuz. Alt temizliğini yapıp yerine veriyorsunuz. İşte yeşil yem yeri. Yan tarafta yeşil yem yeri bulunmakta. Tavuklar herhangi bir işte pisliğe bulaşmadığı için bakteri bakteri falan da karşılaşmıyor ve yaşamaları gayet rahat oluyor.
Ön tarafta ne var? E, tanıtır mısınız şeyi?
Ön tarafta
Bu, bu taraf yumurtalık mı? Ne oluyor?
burası kumlukları, kumluk ve yumurtalık bölümü. Diğer tarafta da işte üst tarafta havalandırması var. Görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde. Yem yerleri içeride görüyorsunuz, iki ayrı yem bölümü var. Yemleri dışarıdan dolduruyoruz. Şöyle bakın. Yem doldurma yerleri dışarıdan.
Hmm. Ne kadar gidiyor mesela doldursanız bunu?
Bir ay, bir ay süreyle e, size hiç ihtiyaç duymuyor. Suyu da otomatik gördüğünüz gibi. Suyu da e, tamamen otomatik şekilde içiyorlar.
Pislik olmuyor tabii haliyle.
Yok, herhangi bir pislik, suya pislik karışmıyor.
Bunda ne kadar tavuk e, beslenebilir?
O, bu on tavuk kapasiteli bir kümes.
E, satın almak istese ne kadara mal oluyor? Bir e, nasıl e, alacaklar?
beş altı bin T L arasında bir maliyeti olur satın almak isteyenlere.
Yani siz bunu beş altı bin liraya e, yapıyorsunuz yani.
Yapıyoruz. Evet.
Bunun montajı falan siz yapıyorsunuz.
Tabii biz de biz tamamen montajını hazırlıyoruz. Gönderdiğimiz yerde kendileri kurabiliyorlar. Eğlence olsun biz de hayvan bakalım diye yaptık önceleri. Sonra işte Facebook'tan dünyaca ünlü hayvan bakıcısı diyelim Temple Grandin'e gönderdim Facebook'tan. Çok beğendi. Fantastik bir şey olmuş dedi. Biz de kendimiz de yapacağız dedi. Aynı bütün detayları attım kendisine. Gayet hoşuna gitti.